Ben Hasan Kılıç, Bursa'dan geldim. Ee, Bahçeli Evler'de kalıyorum. Buradan iyi bir sonuç e, bekliyorum.
Hasancığım, peki Bahçelievler'de kiminle kalıyorsun?
E, Süleyman abimin yanında.
Abinle birlikte kalıyorsun.
Evet, abimle birlikte kalıyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
E, Gemlik Meslek Lisesi Bilgisayar bölümündeyim. Lise üçteyim. Bitti lise üç. Teşekkür aldım. Lise dörde geçtim.
Peki tebrik ediyoruz seni teşekkür aldığın için.
Ederim.
Kaç yaşındasın?
yedi yaşındayım.
Evet.
Ee, dört kardeşiz. Söyleyeyim. Bursa'dan geldim yine tekrar ettiğim gibi.
Peki konuşma bozukluğun sebebiyle ne gibi zorluklar yaşıyorsun? Sosyal hayatında, çevrende,
E, çevre edinme gibi yeni arkadaşlıklar çok zor oluyor haliyle. E, bir sürü e, soru ortaya çıkıyor. Mesela ben e, konuşma bozukluğu yapmasaydım radyoda D J'lik yapacaktım. Bayağı e, radyo D J'lik yapmak konuşma bozukluğu felsefe olması lazım. Ben de felsefe var, konuşma bozukluğu olduğu için yapamıyorum. Benim adım Hasan, soy adım Danış, ben on yedi yaşındayım.
Hasan, bugün son günün ve aramızdan ayrılıyorsun. Neler hissediyorsun?
Bir yandan üzülüyorum, bir yandan seviniyorum. Kekemelikten kurtuldum ama arkadaşlarımdan ayrılıyorum.
Peki ilk konuşmanla şimdiki arasında ne gibi farklılıklar var sence?
Gerçekten çok fazla dağlar gibi fark var.
Peki konuşurken kendini nasıl hissediyorsun?
Özgüven sahibi olduğumu sanıyorum ve çok iyi hissediyorum.
Peki etrafındaki insanlar konuşmanla ilgili ne gibi yorumlar yaptılar?
Çok iyi konuşuyorsun, kekemelik sende kalmamış diye yorumlar yaptılar.
Peki bize söylemek istediğin bir şey var mı?
K K M'de teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ederiz ve bundan sonraki hayatında başarılar dileriz.
Teşekkür.